Merhaba sevgili kovalar, yükselen kovalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu anda burada ne yapıyoruz? Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Aşk hayatınızda, iş hayatınızda veya genel hayatınızda ne gibi kehanetler var? Kovalar ve yükselen kovalar için ben kartlarımı karıştırıyorum arkadaşlar. Ve sonrasında da 7 kart seçeceğiz ve okumaya başlayacağız. Tam da böyle kova dolunayı yaşadık. 3 Ağustos'ta biliyorsunuz ki bir kova dolunayı gerçekleşti. Bakalım bu kova dolunayının da sizin üzerinizde ne gibi etkileri olacak? Diğer burçlara biraz sıkıntı verdi. Sıkıntı da verebilir ama hepsine değil tabii ki, onları da söylüyorum. Söyleyeceğim de arkadaşlar. Şuradan ben ilk önce 7 kart seçerek arkadaşlar açılımıma başlıyorum. Sonrasında ise devam edeceğiz. Sevgili kovalar, yükselen kovalar. Biraz güç kaybı ama ruhsal bir güç. Yani ben bunu parasal güce yormam. Çünkü güç kartı tamamen ruhla alakalı bir durum. Yönetemediğinizi düşündüğünüz bazı insanlar var hayatınızda ve bazı kaygılarınız var, bazı korkularınız var sevgili kovalar, yükselen kovalar. Yani siz aslında çok fazla yönetmeyi de sevmezsiniz ama şöyle bir durumunuz vardır. Hani ben biliyorum, benim bildiğim yoldan giderse sıkıntı yaşamaz diye böyle aslında iyi yönünüzü, iyi tarafınızı, iyi kalbinizi vermeye çalışıyorsunuz karşı tarafa ama hep bu başkaları tarafından kendini beğenmişlik ve çok bilmişlik olarak algılanabiliyor ama bu öyle değil. Kesinlikle değil. Ben buna inanmıyorum sevgili kovalar. Su grubundan bir hanımefendi hayatınızdaki etkisini kaybedecek olabilir. Yükseleninde de su grubu olabilir bu hanımefendinin. Bir şekilde bir güç kaybı yaşayacak. Sizin ona karşı bir yardımınız da dokunabilir ama hayatınızda sanki sizin üzerinizdeki etkisi çok fazlaymış. Bu etki azalacak yavaş yavaş sevgili kovalar, yükselen kovalar. Belli başlı bazı kararsızlıklar yaşıyormuşsunuz geçmiş dönemde, artık kararlarınızı vereceksiniz ve bu kararların yönünde, doğrultusunda devam edeceksiniz. Kararsızlık sizi bir adım öteye, bir adım ileriye götüremiyormuş, götürmüyormuş ne yazık ki. Bu sebepten dolayı da gerçekten sıkıntıya düşüyormuşsunuz. Ama bu kararı vereceksiniz ve sanırım biraz yalnız kalmak istiyorsunuz, biraz kafa dinlemek istiyorsunuz. Kupa Şövalyesi bize bunu söylüyor. Ve ardından açılan da değnek dörtlüsü bize aynı zamanda da bunu söylemeye devam ediyor. Biraz sakin bir hayat istiyorsunuz ama bu biraz mümkün olmayacak. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, biraz kafa dinleyeyim istiyorsunuz. Tam kafa dinleyeceğim diyorsunuz, birileri çıka geliyor.
Kader çarkı düz açıldı ve arkasından da para kraliçesi diyor ki hayatınızda bir kadın parasal olarak inanılmaz derecede güçlenecek ve belki de bu kadındır, olabilir. Bir şekilde parasal güce kavuşacak ve bu kişinin parasal güce kavuşuyor olması tamamen kendi zekasından kaynaklı. Yani bir yatırım yapmak istiyorsanız bu kişiye yatırım yapabilirsiniz. Sevgili kovalar, yükselen kovalar, hayatınızdaki bu kraliçeye, özellikle de yükseleninde su grubu olan bu kraliçeye <laughs> biraz böyle destek olursanız, varsa öyle bir gücünüz, destek olun derim. Parasal gücünüz yoksa manevi olarak destek olun. O sizin her zaman yanınızda oldu ve siz de onun yanında olursanız hiçbir şekilde bir şekilde ayrılmayacaksınız ve bunun enerjisi tamamen devam edecek hayatınızda sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Ve burada bakın ne olmuştu? Kader çarkı açılmıştı. Kader çarkı her falda açılmaz. Açılıyorsa demek ki bir şeyler vardır. Bazı şeyler var ki şu anda birinci basamaktaysanız 10. basamağa çıkacaksınız. 10. basamaktaysanız 100. basamağa çıkacaksınız. Belki de 100. basamaktasınız, 1000. basamağa çıkacaksınız. Yani iyi yönde bir gelişim söz konusu sevgili kovalar, yükselen kovalar. Merak etmeyin, ben iyi şeyler olacağına inanıyorum ve Ağustos ayı içerisinde gerçekten iyi şeyler olacağını düşünüyorum. Hayattan henüz dersinizi almamışsınız. Hayattan biraz daha dersinizi alacaksınız. Özellikle Ağustos ayı içerisinde ailenizden olabilir, çevrenizden olabilir. Bir takım hayat dersleriyle karşılaşacaksınız sevgili kovalar, yükselen kovalar. Para onlusu ters açılı diyor ki belli bir doyumsuzluğunuz var. Bir doyuma erişemediniz hayatınızda. Belki bu iyi bir şey. Çalışmaya devam edin, hırs etmeye devam edin. Her zaman en güzeline. Çünkü hırs, yaşam, doyumsuzluk hırsı hiçbir zaman yaşam enerjisini düşürmez. Yaşam enerjiniz her zaman yüksek olacaktır. Bu doyum aynı zamanda da hazları da söyler. Hiçbir şekilde doyamıyorsunuz. Hayata karşı, belki hayatınızdaki kişiye karşı da doyamıyorsunuz ve bir doyumsuzluk söz konusu. Bu da güzel bir şey. Doyumsuzluk da ilişkilerin uzun süreceğini bize müjdeler. Neden? Çünkü doyum olsaydı, düz açılsaydı ilişkinden artık doymuşsun kardeşim derdim, ayrılacaksın derdim. Öyle bir şey yok. Para ası diyor ki parayı elinde tutman gereken bir dönem. Özellikle Ağustos ayı içerisinde yatırımlarını yanlış yapma. Harcamalarını yanlış yapma. Ve aynı zamanda da kupa sekizlisi bize diyor ki sevgili arkadaşlarım, kupa sekizlisi her şeyi böyle artık yerli yerine koyacaksınız ve gözünüz arkada kalmayacak. Bu iş olabilir, bazı ailevi problemler de olabilir.
Bir şekilde her şey yerli yerine oturacak ve gözünüz arkada kalmayacak. Sıkıntısız günler sizleri bekliyor diyor ve para dörtlüsü arkadaşlar açıldı ve ters açıldı. Diyor ki biraz cimri olmanız gereken bir dönem. Paranızı harcadığınız yere dikkat edin. Ağustos ayı içerisinde özellikle paranızı harcadığınız yere çok dikkat edin. Ağustos ayı enerjisiyle bakıyorum. Tekrar söylüyorum sevgili kovalar, yükselen kovalar. Belki para yönetiminde bazı sıkıntılarınız oluyor olabilir ama size şu öneride bulunabilirim. Duygusal anlamda insanlara cimri olmayın. Parasal anlamda cimri olabilirsiniz. Bu sizin faydanız ama duygusal anlamda lütfen olmayın. Ve kendinizi çok fazla sorumluluklarınız üzerinizde hissediyorsunuz. Değnek onlusu açıldı. İnsanların sorumlulukları da üzerinizde olabilir. İşinizin sorumluluğu da çok fazla omuzlarınızda olabilir. Yorulduğunuzu hissediyorsunuz artık ama siz güçlü insanlarsınız, ayakta kalacaksınız. Siz tanınan insansınız oldukça, aile içerisinde olsun, etrafınızda olsun veya ünlü bir kişilikseniz de bu devam edecek. Devamlılığı da sağlanacak arkadaşlar. Ve ünlü olup da hayatında bu kadar iyi bir ilişkisi olması da bir insanın gerçekten büyük şans. Çünkü genelde ünlüler yalnız yaşarlar ve güneş kartı açıldı. Siz bir evlilik kararı alacak olabilirsiniz sevgili kovalar, yükselen kovalar ve bu evlilik kararını da bir an evvel böyle bir çırpıda verecek olabilirsiniz. Belki de bir inat uğruna sevgili kovalar, yükselen kovalar, ama siz güveniyorsunuz bu ilişkiye. Neden güveniyorsunuz bilmiyorum ama karşı taraf güvenini sağlamış. Ondan yana hiçbir sıkıntınız yok. Ve güvene dayalı ilişkiler daima uzun süreli olur sevgili kovalar, yükselen kovalar. Sizin adınıza çok sevindim ama yine de bazı kaygılarınız var. Bu kaygılarınız ailevi kaygılar olabilir. Ailenizle alakalı problemleriniz olabilir. Belki bu ani evlilik kararına karşı çıkacak olan kişiler olabilir aile hayatınızda ama ben pek siz dinleyeceksiniz gibi hissetmiyorum. Bakın Aziz kartı sizin ailenizde söz sahibi olduğunuzu söylüyor sevgili kovalar, yükselen kovalar ve aynı zamanda da evliliği de anlatır, resmi işleri de anlatır. Bir takım ortaklıklara da girecek olabilirsiniz. Aman diyeyim, dikkat edin, ortak iş yapmak tehlikelidir. Bütün o şeylere dikkat edin. İşte bu sözleşme üzerindeki maddelere dikkat edin arkadaşlar. Ve Kılıç Şövalyesi bize diyor ki sevgili kovalar, yükselen kovalar, savaşmaktan vazgeçmeyin. Yorulmuş olabilirsiniz ama savaşmaktan vazgeçerseniz emelinize ulaşamazsınız. En başa dönersiniz ama siz artık savaşın sonuna gelmektesiniz. Çok az kaldı sevgili kovalar, yükselen kovalar. Artık o havadaki kara bulutlar dağılacak, özellikle Ağustos ayında. Geçmişten gelen bazı sıkıntılarınız var ki bunlar sürekli sizi böyle psikolojik burhanlara sokuyor olabilir. Ama ne olacaksa bir şey olacak ve İlahi, yani kupa dörtlüsü diyor ki ilahi bir hediyeyle, ilahi bir güçle siz yeniden güç kazanacaksınız, mutlu olacaksınız diyor. Ve kılıç onlusu, kılıçların onlusu diyor ki pişman olmuş, sürüne sürüne size gelecek olan birisi var hayatınızda. Oldukça yara almış hayattan ve belki de size yaptıklarından dolayı da yara pişmanlık duyuyor olabilir. Bu insanı duyarsınız, bu insanı görürsünüz. Bir şekilde hayatınıza gelip sizden özür dileyecek, pişman olmuş, sürüne sürüne bir erkek veya bir kadın. Ve arkadaşlar, Kılıç Kralı bize diyor ki artık sorumluluk almaktan çok yoruldunuz. Artık sorumluluklarınızı bazı insanların, güvendiğiniz insanların sırtına yükleyip uzaklaşmak, biraz dinlenmek istiyorsunuz diyor sevgili arkadaşlarım. Doğru karar olur. Bence de öyle yapın. Asılan adam ters. Diyor ki bazı dengesizlikler yaşayacak olabilirsiniz veya yaşadınız ama siz kötüye gidiyor gibi düşündüğünüz bazı olaylar aslında iyiye gidiyor ve bir şekilde sonucunda diyeceksiniz ki iyi ki bunları yaşamışım, iyi ki bunları görmüşüm. Merak etmeyin, şu anda ne yaşıyorsanız sonucu tatlıya bağlanacak. Adaletsiz bir şekilde sizin hakkınız başkasının hakkı başkasına veriliyormuş ve bu haksızlık durumu bir şekilde sona erecek ve artık hakkınız olan size verilecek. Hakkınız olan para olabilir, hakkınız olan güç olabilir, mevki olabilir. Bir şekilde buna siz sahip olacaksınız sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Hayatınızda en zor gününüzde yanınızda olan bir hanımefendi veya bir beyefendi sizi ayağa kaldıracak, sizin her zaman yanınızda olacak ve özellikle de Ağustos ayında sizin bu kötü döneminizde sizin yanınızda olarak sizin güveninizi oldukça sağlayacak. Belki de bu hanımefendidir, belki de yani o beyefendi de olabilir. O şekilde de söyleyebiliriz. Sevgili kovalar, yükselen kovalar. Ben çok güzel görüyorum şu anda falınızı. Demek ki dolunay enerjisi oldukça üzerinizde yüksek. Kılıç sekizlisi diyor ki bize, geçmişte yaptığınız hataları yapmaktan çok korkuyorsunuz. Her şekilde bütün korkularınız geçmişinizde yapmış olduğunuz hataları tekrar etmemek. Öyle söyleyeyim. Ama bunu düşünüyor olmanız da güzel bir şey sevgili kovalar, yükselen kovalar. Bence biraz böyle level atlamışız hayatımızda ruhsal olarak. Ben sevindim sizin adınıza ama Kılıç Prensi Bize diyor ki ters açıldı. Hayatınızdan birine karşı olan inancınızı kaybedeceksiniz. Birisi sizden uzaklaşacak. Özellikle hava grubundan birisi olabilir. İkizler, terazi olabilir. Kova da olabilir. Hava grubundan, yani sizin kendi grubunuzdan da olabilir. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar. Ama merak etmeyin, çok da fazla uzaklaşamaz. Çünkü gönülden bağlı size ve <laughs> size bir haberim var. Çünkü haber diyeceğim. Neden? Değnek altılısı direkt böyle haber olarak açıldı önüme. Bir düğün haberi alacak olabilirsiniz. Bir düğüne davet edecek olabilirsiniz veya bu gerçekten de siz evlenmeye karar vermiştiniz ya, bu sizin düğününüz olabilir ve Ağustos ayı içerisinde gözüküyor. Özellikle de belki de ilk adımları Ağustos ayı içerisinde atılacak. Sizin için hayırlısı neyse o olsun. Ben çok sevindim. Aynı zamanda değnek altılısının bize şöyle de bir tavsiyesi var. Dilediğiniz dileklere lütfen dikkat edin. Çünkü dilediğiniz dilekler dünya tarafından, evren tarafından düz bir şekilde algılanıyor. O yüzden aralara virgül koymayın. Tek bir cümle halinde dileğinizi dileyin ve oldu deyin. Olacak demeyin, istiyorum demeyin. Oldu deyin arkadaşlar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum sevgili kovalar, yükselen kovalar. Bundan sonra hep beraber olacağız. Ben Elf Prensi. Hepiniz hoşça kalın.